Arkadaşlar bugün sizlerle Hanım Dilendi Bey Beğendi motifine başlangıç yapacağız. Bunun için ihtiyacımız olan bir adet makas, iki numara bir tığ, bir miktar ip. Başta yapmış olduğumuz ilk aşama sihirli halkayla başlayıp şu turuncu kısımdaki dört bademli kısmı yapmak. Hadi başlayalım o zaman. Hangi renkle başlayalım? İlk olarak yeşille başlayalım. Biraz içimiz açılsın. Ama arka fonumuz pembeyle başlayalım. Şöyle ipimizi doladıktan sonra sihirli halkayı şu şekilde üst parmağımızdan geçirip tekrar ipin üzerine koyabiliriz. Sonra tığımızla bir ilmek alıp şöyle sihirli halkamızı oluşturuyoruz. Ardından iki adet zincir çekiyoruz, ilmek alıyoruz. Sonra ikili trabzan örüyoruz. İlk bademize başladık. Bir adet daha ikili trabzan örüyoruz. Şu an ilk bademimizi yapmış olduk. Yani şuradaki ilk başlangıcımızı. Ardından üç adet zincir çekeceğiz. Hemen çektikten sonra tekrar yanına ikili trabzan yapıyoruz. İsterseniz şöyle yapalım. Zincirimizi birazcık çekelim, sihirli halkamızı. Şöyle ikili trabzan tekrar. İki tane oldu. Bir adet daha çekeceğiz. Gördüğünüz gibi ilk köşemiz oluştu. Bu üç zincirimiz köşeyi oluşturan zincir. Tekrar üç adet zincir çekiyoruz köşeyi oluşturması için. Tekrar ikili trabzan yapacağız. Bu ortası boşluk kalır diye düşünmeyin. Sihirli halkada ipi çektiğimizde yok olacak. Üçüncü ikili trabzanımızı da örüyoruz. üç adet zincir çekeceğiz tekrar. Şimdi biraz daha çekersek modelin biraz daha oturduğunu göreceksiniz şu şekilde. Tekrar üç adet ikili trabzan çekeceğiz.
Şu şekilde gördünüz. İlk bademimiz üç zincir, ilk badem yani üç tane ikili trabzan, tekrar üç zincir, e, tekrar üç tane ikili trabzan, üç zincir ve ikili trabzan olmak üzere üç taneyi tamamladık. Şimdi en son köşemizde üç zincirimizi çekiyoruz. İlk başlamış olduğumuz bademin en üst tepesine, üç uç noktasına batıyoruz. Burada ipimize, tığımıza ip almamıştık. Geri çıkım yapıyoruz. İpimizi, evet, şu şekilde. Şimdi bunu böyle birazcık yamuk gözükebilir, gözünüz korkmasın. Şimdi kestiğimizde daha net belirgin olacak. Şu şekilde bir tane daha ipimizi sıkılaştırıp ilmek alıp kesiyoruz. Şimdi burada artan ipi saklamayı göstereceğim ama önce sihirli halkamızı kapatalım ki motif tam otursun. Bunu arkada kalan ipimizle iyice çekiyoruz. Bak gördüğünüz gibi motif oturdu. Buradakini saklamak içinse ipimizi arka tarafa alıyoruz. Çünkü burası motifin ön kısmı. Burası ne kadar temiz olursa bizim mo-, yapmış olduğumuz model de o kadar düzgün olur. Yani şunun gibi düşünebilirsiniz. Şöyle iplerin hepsini arkaya gizlediğimiz zaman önün ne kadar temiz olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi şu ilk buradaki bademin tepesine batıp ilmeği ilerlettiğimiz için şuradan zincirimizi arkadan alıyoruz. İpimizi, kesmiş olduğumuz ipi. Ve bu tarafa döndürüp tekrar şuradan şuradan bu şekilde alıyoruz. Şimdi iplerini kesip size tekrar göstermek istiyorum. Fark ettiyseniz arka bölümüyle ön bölümünün farkı dokumada hemen belirginleşiyor. Bu ipi buradan gizledik. Buradan artık kesebiliriz. Herhangi bir bu dursun isterseniz kısaltalım. Çünkü en son birleştirmelerde de kesebilirsiniz. İlk hanım dilendi, bey beğendi motifimizin badem kısmı hazır. Evet arkadaşlar. <clears throat> İlk videomuzda motifin başlangıç olan dört bademli başlangıcını yapmıştık. Yani şuradaki nasıl başlanır, nasıl bitirir onu görmüştük. Şimdi bir üst sırada nasıl arttırma yapmamız gerekiyor, nasıl kare yapabiliriz onu göreceğiz. Şimdi ipimize başlayalım. Turuncuyu seçtim. Bunda başlamak istediğiniz yere göre değişiyor. Mesela diyelim ki köşeden başladınız. O zaman hep köşeden ilerlemeniz gerekiyor ki bu arkada kesmiş olduğunuz ipler her yere dağılmasın, tek bir sıra halinde ilerlesin. O zaman şu şekilde başlayabiliriz.
İpimizi arkadan, yani badem, e, tutmuş olduğumuz örneğimizi ön tarafı bize doğru dönük olup arka taraftan bir ilmek alıyoruz. Baş arkadakini parmağımızla tutabiliriz. Bir adet zincir çekip bunu sıkılaştırıyoruz. iki, iki zincir daha çektikten sonra ilk trabzanımıza başlıyoruz. Yani bu bizim ilk bademimizin köşesi olacak. Şu şekilde. Şimdi burası köşe olduğunda ne yapıyorduk? üç zincir çekip başlıyorduk. Ama biz burada şöyle ilk bademimizi yaptıktan sonra ileri doğru devam ediyoruz. Buraya geldiğimizde o üç bademi ekleyip üç zincir çekip köşe olarak oluşturacağız. Devam edelim. Şimdi ilk ilk sırada ne yaptık? Herhangi bir zincir çekmedik aralarında. Çünkü dört taneydi. Dördünün bir yere gelip yuvarlak oluşturması gerekiyordu. Ama burada altta bir badem olduğu için hani üstte atlamamız gerekiyor. O, o yüzden arada bir tane zincir çekmeyi tavsiye ediyorum. İkinci köşeye geçiyoruz. Burada da üç tane ikili trabzan yapacağız. Köşe, köşe olduğu için her köşede mutlaka bir köşemiz olacak. Bir üst sırada da. üç zincir çekip tekrar üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu modelde işimiz üç tane ikili trabzan ve arada çekmek istediğimiz zincir sayısında. Yani şu anda gördüğünüz gibi çektiğimiz tek zincir alttaki bademin üstüne geliyor. Yani orada bir boşluk oluşturmuş oldu. Bunu isterseniz iki tane de çekebilirsiniz. Ama bu biraz daha tok bir e, ip olduğu için modelde de tok duruyor. Yani daha diri durmasını sağlıyor tek zincir. İki tane çekmiş olsaydık üstteki biraz daha böyle hani e, bol olup alttakine uymayabilirdi. Tekrar bir zincirimizi çekiyoruz. Diğer köşeye geliyoruz. Orada da tekrar üç tane ikili trabzan. Köşe olduğunu unutmayalım. üç tane zincirimizi çekeceğiz. Tekrar üç tane ikili trabzan çekip köşeyi oluşturacağız. Renklerin birbiriyle uyumunu görüyorsunuz. Yani bu çok güzel bir model. Evet, üç tane daha ikili trabzan çektikten sonra burada ikinci köşemizde oluştu. Bir zincir daha çekiyoruz. Ve üçüncü köşemize ikili trabzanımızı başlıyoruz.
üç tane daha zincirimizi çektikten sonra tekrar üç adet ikili trabzan. Üçüncüdeki son ikili trabzanımızı da örüyoruz. Bu şekilde çıktı. Şimdi bir tane daha zincir çekip son başlamış olduğumuz bademin yanına geliyoruz. Şu arkadan ipimizi şöyle yaparsak. Şimdi burada da tekrar üç tane ikili trabzan öreceğiz. Her köşede yapmış olduğumuz gibi tekrar üç tane zincirimizi çekip ilk başladığımız bademin en üst tepesine tığımıza ip almadan çıkıyoruz ve tek bir zincirle ipimizi kesiyoruz. İpimizi birazdan saklama, saklayacağım. Şu şekilde. Çok tatlı bir motif oluyor.